Buradan dışarıdan, yurt dışından para gönderiyorlar burada esnaflarımıza. Oradan da alışveriş yapıyor. Siz de bu serüvene katılmak isterseniz, burada e, ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak isterseniz Kaman Televizyonu olarak izle iletişime geçebilirsiniz. Kendimizi I B A N almıyoruz. Esnafın I B A N'ını veriyoruz. Ona gönderiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Çarşamba Pazarı sohbetindeyiz. Bugün pazarda yine dolaşacağız. Dün bir eleştiri almışız. Kimliği belirsiz, saklanmış e, arkada yandaş medya diye bildirmiş. Çarşamba pazarında ekonomiden konuşmuyor, şunu konuşmuyor diye. Ben ekonomiyle konuşunca ekonomi düzelecekse, o suç benimse bir şey demiyorum. Herkes burada soruyorum, sorduklarım da oluyor. Memnun olmayan da var, olan da var. Ben burada yurt dışındaki, gurbetteki insanlara özlem hasreti gidermek için video içeriği üretiyoruz. Ve bizim burada kazandığımız paralar da nereye gidildiği, burs verildiğini herkes hemen hemen biliyor. Burada e, eleştirecekseniz bizi normal yüzünüzü eleştirin. Arkaya saklanıp eleştirmeyin. Yayınımız başlıyor efendim. Böyle bir konuşma e, söylemeyi icap etti diye düşünüyorum ve bundan konuştuk. Pazarda neler var? Hamsiyle gireceğiz bakalım şöyle bir. Selamun aleyküm. Dayı sen ne, sen ne anlam balıktan oraya geçiyorsun ya?
Evet abi buyurun, hoş geldin.
Biçerci de, biçerci de balıkçı olmuş.
Buyurun.
Senin işim yok. Yenge ne ördün?
Akşam limanda, gündüz kamanda buyurun.
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Allah iyilik.
Buradan aran nasıl?
Çok iyi.
Çok konuşuyor ya.
yüz liralık da bunu yap.
Olsun.
Abi bizim işimiz konuş.
Allah başımdan eksik etme.
Amin ecmain ya.
Konuşmayla olur. Konuşmayla.
Akşam limanda, akşam limanda
Bak akşam limanda, gündüz kamanda abi bak. Buyur abi. Başka yerlerdeki gibi karıştırmayın. Altını üstünü karıştır. Farklı balık bulursan çeyrek altında der. Sana kremse.
bana kremse.
Bak vallahi diyorum. Bak aranan Lazların en istediği siyah hamsi sadece bende abi.
Kaç lira?
yüz elli. Baştaki de yüz lira abi. İki çeşit balığımız var.
yüz lira, iki çeşit balığın var. İşler nasıl, talep?
Süper. Yetiştiremiyoruz Allah'a şükür. Vallahi diyorum bak.
Allah Allah çok versin.
Allah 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 eşin dostun yokluğunu göstermesin, yetiştiremiyor.
İtfaiye meydanındayız.
Bir arabamız da yolda geliyor.
Şu an geliyor.
Vallahi diyorum.
Bitirdin öyleyse bunu.
E bu son yarım kasabından.
Allah Allah. Son yarım kasaymış. Değerli izleyicilerimiz geliyormuş devamı ama yok mu diye mi?
Dayım bile geçen hafta verdim, saçı dökülüyordu. Bak saç çıkmaya başlamış, gene geldi. Ha sor, yemin ver sor.
İnanmıyorsan dayı, dayıya sor diyor ki.
İnanmıyorsan dayıya sor.
He doğru söylüyor yeğenim yani.
Dayı kaç kilo aldın?
Bir kilo aldım.
Kaç? Yengeme sen mi varsın?
He ben varım. Bir Köroğlu bir Eyvaz ya.
Öyle idare ediyor diyorsun ki.
He, idare ediyoruz yani.
Aldın pazarını da.
He aldık.
Kulakları kanlı, kendisi canlı. Dalanırsan dar özüne suya sal, vallahi yüzer. Akşam limanda, gündüz kamanda.
Dab, tabanda mı yüzer, yukarıda mı yüzer?
Her yerde yüzer abi.
Her yerde yüzer diyor.
Her yere gider abi.
Size kolay gelsin.
İstersen Kaman T V'de şey de yapar. Kaman televizyonda röportaj da yapar.
Röportaj da mı yapar?
Hepsini yapar abi.
Akıl, akıllı balık. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Eyvallah abi, Allah'a emanet. Senin sezon kapalı. Dayıcım kolay gelsin. Çorap kaç lira?
beş tanesi elli lira. Kışlık geldi. Çorapla kışlığın var mı? Ha, hep kışlığınmış zaten. beş tanesi elli. Kal kalitelisi diyorsun ki.
Kalitesi var yani. Kaliteli bak.
Onlarda fiyat değişiyor mu? üç tanesi yüz lira kaliteye düşünce. Değerli izleyicilerimiz, kış geldi galiba.
Zaten daha kaliteli.
Daha kaliteli, yalan yalan.
Dündar'ın. O Dündar'ın var.
Ye Emin nerede sen ya?
Oğlum koçum ne yapıyorsun?
İyiyim, pazara mı iniyorsun?
Yok aldım ben ya.
Aldın gidiyor.
Ya ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Yengen nerede de?
Ha, o da bu, şurada yoğurt falan var onlara.
Yo, o köy işlerine bakıyor diyorsun ki.
He, ben gidemiyorum.
Sana bakıyor mu onu söyle.
Me- mecbur bakacak.
Mecbur bakacağım buradan. Bize kendine çatma bak ha.
Yok o bana bakacak mecbur. Hadi görüşürüz.
E, mecbur bak. Görüşürüz. Allah'a emanet. Şampiyon buradan selam olsun şampiyon. Çekirdekçi dayı kolay gelsin. İşler nasıl? Allah'ım olsun. Nasıl işler? Allah çok versin abi. Valim ne ördün ya? Valim seninle hiç konuşmuyor biz ya.
Neyi konuşalım kardeşim? Sen sor. İyi gidiyor, her şey güzel.
Maşallah hiç kocamıyorsun sen ya.
Ya kocam kaldım başta saç maç kalmadı kardeş.
Zaten hep öyle. Ben seni bildim bileli öyleydin.
Olur mu canım, benim bir de on sene önceki halimi görseydin.
Ben on sene önce de seni tanıyorum. Aynısın maşallahın var ya.
Yok sen de genç yaşlanmıyorsun maşallah, sen daha iyisin.
Ben, ben kocadım ya.
Ne lan ne kocaması, daha gençsin.
Ben seni şöyle yan yana durduğumuz zaman az sor bak millete. Sen bir gençsin ben bir gencim diye.
Yok yok. Senden daha gençsin canım. Allah sana hayırlı ömürler versin.
Nasıl işler nasıl abi?
İşler iyi ya. Biraz sıkıntı, durgunluk vardı da bizim. Şu var ya, Kaman onuncu ayla dördüncü ay arası devamlı sıkıntılı olur. Ekonomik olarak. Çünkü bizim Kaman tarıma dayalı olduğu için. E yazın işte mahsul çıkınca hareket olur, ondan sonra olmaz. Burada bir istihdam yok.
Yavaş yavaş düşüyor.
Fabrik, tabii fabrika yok. Bir şey yok. Ne olacak yani? Yine de iyi çok şükür.
Allah çok versin dayı herkese.
Allah devleti, milleti zeval vermesin.
Amin ecmain.
Allah hükümetimize başımızı eksik etmesin. Gerisi önemli değil. Tamam kardeş.
Eyvallah, Allah razı olsun. Var mı ister?
Canı sağlık kardeş.
Kendine iyi bak.
Hadi.
Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz dolaşmaya şöyle devam ediyor. Kolay gelsin dayıcım. Bayram emin ördün. İşler nasıl? Maşallah senin buraya hiç durmuyor ya. Allah çok versin inşallah. Ustam kolay gelsin ustam. Var mı İslam bir emrik? Değerli izleyicilerimiz, cevizler de var Kaman'da. Şu an hamsi her tarafta bulabiliyorsunuz. Dayıcım kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Alan var mı? Nereden geliyorsun? Kendine iyi bak. Sen de kendine iyi bak. Ne ördün dayı? Senden konuşuruk biz ya.
Allah razı olsun. İyiyim kurban, sen nasılsın?
İyiyim, tatlıyı çıkarttın gene.
Tatlıyı çıkarttım. Tatlı cuma günü, pazartesi günü, her çarşamba günü üç.
Pazar, pazartesi, çarşamba, cuma günü tatlı yiyebilirsiniz.
He, tatlı taze, glikozsuz.
Glikozsuz.
He, şimdi ne derler ona?
Şeker hastalarına zararı var mı?
Hiç zararı yok. Glikoz yok ki zararı olsun.
Herkes yiyebilir.
Herkes yiyebilir.
Glikoz olmadığı için her şey doğal burada.
He, doğal tatlı yani benim.
Sana kolay gelsin dayıcım.
Tatlı ikram edeyim.
Yo, Allah razı olsun.
Vallahi.
Teşekkür ederim. Alacaklı olalım.
Selamünaleyküm de devlet devlet mevzusu mu konuşuyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Millet alışveriş yapar, siz de burada bekliyorsunuz dayı.
Erkenle sohbet ediyorduk ya.
Biz kontrol.
Kontrol.
Geleceğe, geleceğe değerli erkenle ya.
Geleceği değerlendiriyor.
Erken anlat bakalım Erken.
Ne anlatacağız? Sen ne konuşuyorsun? Söyle bakalım be.
Oradan buradan laf atıyorduk ya. Sen ne yaptın başkan?
İyi, pazar aldı dayı sen.
Yok, akşam üzeri biraz sonra alırız.
Niye akşam diyor? Ucuz diyor mu?
Ya, bilmiyorum, bakacağız bakalım ya.
Bakacağız diyor.
Zaten ucuz zaten şu, şu an.
Ucuz mu? Ben bakmadım daha, girmedik. Sen ne diyorsun Erkan abi?
Geziyoruz, kontrol, bakıyoruz.
Neye bakıyorsun onu anlamadım.
A- Alışverişlere bakıyoruz.
Nasıl?
Oluyor herhalde.
Şikayet mikayet var mı? Kontrol ediyor.
Yok, şikayet yok Allah'a şükür. Gayet mü- müşteriler memnun.
İnsanlar mutlu diyor ki.
İnsanlar mutlu.
İyi, mutlu olsun. Görüşürüz, size kolay gelsin.
Hadi teşekkür ederim. Hadi.
Sen ne ördün lan Arda?
İyi Özkan abi. Ne bileyim ev, okuldan okuldan çıktım eve gidiyorum.
Nereye? Senin oğlun neyin yok mu? Bu oğul seni nasıl gönderiyor? Her yerli dışarıdasın sen ya. Gündüz dokuzda, onda, on ikide.
on ikide dışarıdayım.
Hep dışarıdasın.
Okula okuldayım. Okul yok demiyor.
Hoca bir şey demiyor mu sana? Allah Allah. Hocam helal olsun sana. Hiçbir şey demiyor musun buna?
Okuldan çıktım eve gidiyorum. Ee,
Evet, annene babana selam söyle, gidiyorum ben de.
yok.
Selam söylemiyor bu kez. Küs küsmüş. Söylemiyor size selam selam. Görüşürüz dayıcım. Dayı ne ördün, elini öptüm.
Sen ne ördün, iyi misin?
İyiyim. Ne alıyorsun? Ne satıyorsun?
Vallahi zepse alacağım, hiçbir şey yanına varmıyor.
Niye?
Domates yirmi yirmi beşten altmışa çıkar mı kurban olduğum ya?
Kaç lirada?
altmış lira diyorlar ya.
altmış lira ama çok pahalı o zaman.
Vallahi bağlı ya. Her şeyi koyuyorlar üstüne takat takamasa herhalde.
Kış geliyor değil mi? Ne anlamadım ki.
Kış geliyor diye tabii canım.
Ee, de şey ne yapacak?
Ha.
Millet olmayan ne yapacak?
Olmayan almayacak. Yapacak bir şey yok.
Ha olsunlar da iyisin, kurban olayım ya.
Allah herkese versin, ne diyeyim ben.
İyisi herkese versin. Var mı selam göndereceğimiz birileri?
Yok. Allah'a emanet olsun.
Herkese selam olsun.
Herkese selam olsun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Artist Bayram dayı. Gördün ya.
Ulan başlarım dayına neye de sana da ha.
Hayırdır, seni kime ökelendirdi de?
Seni o kelendir.
Ben ne ördüm sana?
Ne var ne yok söyle bana, anlat derdini.
Bir şey yok ya, siz sormalı ya. Sen ne ördün?
Vallahi ha görüyorsun işte yeğenim.
Patates, soğan.
Patates, soğan, acık da doğal cacık.
Doğal cacık nereden topladık?
Tarlalardan, e ekinleri içinden.
Tarlalardan. Nasıl? İş, işler nasıl?
Allah'a şükür, şükürler olsun. Yiyip içip yatıyor.
Yat bağlı.
Emekli paramızı alıyor.
Devir dönüyor diyor.
Devir dönüyor.
Allah güç kuvvet versin inşallah.
Amin cümlemize.
Pazara gireceğim. Pazar pahalı mı?
İdare eder, pahalı sayılır. Bekle de ellerden aşağı bir şey yok.
Muz elli lira diyor. Burada fiyatları söyleyin diyorlar.
He.
Fiyatları da söyleyek.
He.
Mandalina üç kilo yüz lira.
üç, üç, üç kilo yüz.
Baş...
Portakal otuz lira. Havuç yirmi lira.
Portakal yirmi beş lira var burada.
yirmi beşe var, otuza var. Biber seksen lira.
Biber, biber, biber her zaman revaçta ya.
Domates elli lira. Revaş, biber revaş.
Evet. Sen ne satıyorsun? Sarımsak kaç lira kardeşler? Sarımsak kaç liraymış?
Abi sarımsak piyasada yüz lira.
Kasım. Burada.
Bizim buraya geldiğinde yüz elli iki yüz lira.
Otobüste mi geliyor bu? Otobüsün koltuğuna mı koyup geliyor?
Herhalde otobüs biletiyle geliyor. Ceviz yiyin, ceviz yiyin.
Yok, Allah razı olsun.
Ya cevizin kralı bunda yalnız.
Vallahi Allah razı olsun. Kaman cevizi mi? Ceviz kaç lira?
iki yüz lira, iki yüz.
Ceviz kaç? Ceviz iki yüz lira. Kaman beş.
Kaman beş. He. İyi de bir ceviz koy.
O cevizi güzelmiş dayı lan.
Hiç.
iki yüz liraya ceviz alacaklar. iki yüz liraya ceviz var, bilginiz olsun. İşler nasıl?
Evet, iyi Allah'a şükür.
Allah şu yerin yerin güzel, ne yapacağım?
Ne öğrenelim?
İşe başındasın.
Yerli oğlum.
Eh, Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Bak her gelmede beni alacağım, kızlar seyrediyor hemen telefon.
Kızlara selam göndermedim oraya.
Kızlarıma hepsine selamlar, gözlerinden öperim.
Kameraya salla, kameraya salla.
Hepsine gözlerinden öperim, hepsini kızlarıma.
Torunlara?
Torunlar da var, hepsi onlar bilir.
Enişteyi onu diyor. Abi nasılsın?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi valla alışverişi yaptım.
Ha, alışverişi yaptık Fatih Bey inşallah.
Hiç, hiçbir şey almam. Domatesini almamışsın.
Domates bu mevsimi geçti biliyorsun. E, domates zamanı.
Es, önceden aldıydınız.
Ha, tabii ki yani şimdi yeşillik zamanı malum. Turfanda zamanı, portakal, limon zamanı. Öyle işte yani. Biraz ha, fiyatlar e, benim için fark etmiyor da vatandaş için biraz e, sanki pahalı yani.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Özellikle domates, biber kısımları pahalı yani.
Evet, biber seksen dedi daha aynı.
E, biber seksen dolar, mandalina keza öyle, portakal öyle.
Merhaba.
E, durumların pek iç açıcı değil. İnşallah Allah yar ve yardımcısı olsun milletin.
Ol, olmayan da var. Değerli izleyicilerimiz, biz burada e, pazar alışverişi yapıyor.
Yani ha.
Ben burada bu konuya değinmek istedim.
Değil tabii ki, tabii ki.
Buradan dışarıdan, yurt dışından para gönderiyorlar burada esnaflarımıza. Oradan da alışveriş yapıyor. Siz de bu serüvene katılmak isterseniz, burada e, ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak isterseniz Kaman Televizyon olarak izle iletişime geçebilirsiniz. Kendimizi I B A N almıyoruz. Esnafın I B A N'ını veriyoruz. Çünkü biz alıp dağıtıyoruz sadece.
E, gurbetten sılaya diyor yani, e, yardım etmek isteyene varsa diyor, tabii ki buradan yardımcı oluruz diyor size.
Evet.
Kaman T V, Yeşil Kaman değil mi?
Yok, Kaman Televizyonu.
Kaman Televizyon olaraktan sizlere yardımcı oluyor. Bu vesile de